Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz, muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz elhamdülillah ve Müddessir Suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Müddessir Suresinin özellikle sizi cehenneme sokan nedir diye mücrimlerle ashab-ı yemin arasındaki konuşmayı aktarmıştık ve birinci cevapları, yani ey mücrimler, mâ selekekum fî sakar, sizi cehenneme sokan nedir? Sakar cehennemine gelip getirip sokan nedir diye sorduklarında madde bir, galu lem neku minel musallin, biz başta namaz kılanlardan değildik. Ayeti kerimesi üzerinde durmuştuk. Hatırlarsınız Müzzemmil Suresi sohbetimizde de son ayeti kerimelerde namaza biraz geniş yer vermiştik. Yani namaz artık öyle bir yazgıdır ki inanan insanların üzerine İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûta. Artık diyor, yani namaz müminlerin üzerine yani belirli vakitlerde yazılmış bir kitabedir artık. Bitti. Burada da zıttından görüyoruz. Yani insanı cehenneme sokan madde bir namazsızlık. Bunun üzerinde iyi düşünelim. Bunu şunun için söylüyorum. Aziz ve muhterem izleyenlerim, nedense özellikle bizim ülkemizde Namaza bu gözle bakılmıyor. Namaz ibadetlerden bir ibadet. Yani bir sürü ibadetimiz var da onlardan bir ibadet. E, yapmamak tabii kötü bir şeydir de ama yapmadan da geçebiliriz falan gibi böyle bir şeyler var. Böyle yani çok zayıf veyahut da yani namaz hakkında namazın hakkı verilmiyor. Namaza imanın hakkı da verilmiyor kanaatindeyim. Ama dikkat edin, bu ayeti kerimede Allahu Teala ısrarla cehennem madde bir namazsızlık. Hatırlarsanız daha önceki sohbetlerimizde de namazın önemini belirtirken demiştik ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de münafıkları anlatıyor. Münafıkları anlatırken münafıkların bile namaz kıldığını. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel münafigine yuhadi'un Allah ve huve hadi'uhum. Münafıklar güya Allah'ı kandırırlar. Ve namaza gelirken tembel tembel gelirler. İnnel münafigine yuhadi'un Allah ve huve hadi'uhum. Ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ. Evet, namaza kalkarlarken üşene üşene, tembel tembel kalkıp gelirler. Ama gelirler. Gelmesinler de göreyim. Ne olacak? E o zaman münafıklık listesinden çıkarlar. Ya ne olur? O zaman kafirlerin listesine girerler. Yani sert mi konuşuyoruz? elli beş tane hadisi şerif okuyabilirim size. Bunun böyle olduğuna dair. Ama nedense insanımız e, ne, ne bu hadis-i şerifleri okuyor hocalarımız kürsülerden. Yani bu iş çok ciddidir. Aziz ve muhterem izleyenlerim. Namazsızlık, yani siz şöyle yemin edin, o yemininizde yalancı değilsiniz. Allah'a yemin ediyorum ki namaz kılmayan insanlar cehenneme gidecekler dediğiniz hiç korkmayın. Yemininiz bu ayeti kerimelere göre doğrudur. Ha, birilerini korkutmak, ürkütmek de. E zaten surenin adı üzerinde muhteremler. Kum feenzir, uyar, uyar. He. Şimdi tekrar bir daha tekrar, yani bundan bir önceki sohbette söyledik. Neziran lil beşer. Bu, bu sure, bu cehennem beşeriyeti inzar etmektir, uyarmaktır. E uyaralım, görevimizi yapalım. Allahu Teala bize böyle bir görev veriyor. Yani namazsızlık çok tehlikelidir. Yani dikkat edin, namazı terk etmek inanınız ki sadece efendim ibadetlerden birini terk etme değil. Şöyle dikkatli bakın hele o namazın içinde daha ne ibadetler var. Şu Kur'an-ı Kerim'e bakın. Kur'an-ı Kerim'de var ya, Allahu Teala bize öyle emirler veriyor ki mesela birçok sure sebbih diye başlıyor. Sebbih isme rabbik. Yusebbihu lillahi ma fis semavat. Allah'ı tesbih etmekle mükellefiz. Başka tekbir etmekle mükellefiz. Tehlil etmekle mü- mükellefiz.
Allah'a tevbe-i istiğfarda bulunmakla mükellefiz. Allah'ın kitabını tilavet etmekle mükellefiz. Bunların her biri ayrı ayrı birer ibadettir ha. Ama gelin bakın ki Rabbim bunların hepsini namazın içine yerleştirmiş. Yani namaz kılan bir insan Allahu Teala'nın emirlerinden sadece birini yerine getirmiyor. Kaç emrini yerine getiriyor? Kaç emrini? Rabbim sen bana beni tesbih et dedin, tesbih ediyorum namazın içinde. Başka beni tekbir et dedin, kaç defa yatarken, kalkarken, girerken Allahu Ekber diyorum. Başka bana dua et diyorsun. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Bana dua edin ve ben size icabet edeyim. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Bana dua etmekten kibirlenenler, büyüklenenler var ya, onları hor ve hakir olarak cehenneme sokacağım diyorsun Allah'ım. Namazın içinde sana dua ediyorum. Secdesinde dua ediyorum. Kunutunda dua ediyorum. Tahiyyatında dua ediyorum Allah'ım. Başka? Yani namazın içinde ne yok ki? Ne yok ki? Yani düşünün, secde ayrı bir ibadet, rükû ayrı bir ibadet. Yani وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan. O Rabbinin huzurunda arz-ı edam, endam edip kıyam duranlar var ya, onlara iki cennet vereceğini söylüyorsun Allah'ım. Biz de namazla aynı zaman, zamanda kıyam ediyoruz, secde ediyoruz, rükû ediyoruz. E peki gelin bir de zıttından düşünelim muhterem izleyenlerim. Namazı terk eden bir ibadeti değil, nasıl ki namaz kılan bir tek emri yerine getiriyor, sayısız emri yerine getiriyor. Yani ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Sana vahyedilen bu kitabı tilavet et. İnnellezîne yetlûne kitaballah. Allah'ın kitabını tilavet edenler var ya, e, namazın içinde tilavet ediyoruz. Ne kadar emrini yerine getiriyoruz, getiriyoruz Rabbimizin. E, terk edince de işte böyle. Terk edince de sadece ibadetlerden bir ibadet değil. Neleri terk ediyoruz? Neleri terk ediyoruz? Ve hatta iyi düşününüz, okuduğumuza göre muhterem izleyenlerim, kainat var ya şu anda durmadan Allahu Teala'ya ibadet ediyor. Melekler şu anda durmadan ibadet ediyor. Kuşlar, kurtlar, her şey, yani hepsi tesbihatta. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Hiçbir şey yok ki Allah'ı tesbih etmesin. E biz, biz sadece tesbih bizim işlerimizden bir iş elhamdülillah. Yani Rabbim bize öyle bir güzel ibadet çeşidi vermiş ki, öyle bir namaz lütfetmiş ki sadece yani biz ibadet, bizim ibadetimiz kainatın hepsinin ibadeti. Halbuki melekler öyle değil. Melekler bizim gibi değil. Ya secde ediyorlar diyor, ya rükû ediyorlar, ya tesbih ediyorlar. Ee, ama biz hepsini birden yapıyoruz.
Sadece namaz, namaz kılarak. İşte namazı terk edersek müsaadenizle bunların hepsini Allah korusun terk etmiş oluyoruz ve onun için cehennemliklerle yapılan röportajın birinci maddesi anlaşılmıştır ki sizi cehenneme sokan şey neymiş? Lem nekum minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik madde bir. İki, ikinci madde nedir muhteremler? Burası da çok önemli. Her şeyi abartıyor muyuz? Hayır. Sadece Rabbimizin ayetlerini yani okuyup geçmiyoruz. Biraz üzerinde duruyoruz. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ miskin. Biz bir de namazdan başka ne yaparmışız? وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ miskin. Miskinleri doyurmazdık diyor biz. Cehennem. Bizi cehenneme sokan ikinci madde de biz miskinleri doyurmazdık. Miskin, Türkçe'de biraz anlamı değişmiştir. Biraz hor görürüz. Miskin o değil. Miskin demek şu sakin, sükun, mesken var ya, o da buradan gelir. Sakin, sükunet, sükun, mesken, yani fakirlik varıp yerleşmiş adama. Aciz kalmış. Bir şey yapamıyor. Fakirlik, yokluk, acziyet mesken tutmuş adamda. Böyle bir adama miskin denilir. İşte böyle birini doyurmazdık biz diyor. Muhterem izleyenlerim, aynen namaz gibi iyi dikkat ediniz. Burada önemli bir olay var. Dedik ki üç sure yaptık biz. Yani bu Kur'an iklimi sohbetlerine başladık başladı, daha hala üç surenin içerisindeyiz. İkra suresi, Müzzemmil suresi ve Müddessir suresi. Üçünde de Allah-u Teala tuğyan eden adamlara bir tarafta dikkat çekiyor. Yani tuğyan eden, azan, tabiri caizse özür dilerim, kuduran, azan, tuğyan eden zalimlere, diktatörlere dikkat çekiyor. Eraeytellezî yenha kellâ innel insâne le, le yadgâ errâhü istaghnâ. E, dikkat edin diyor, o tuğyan eden, azan insan ve kendisini müstahni görünce öyle yapan dedi birinci surede. İkinci surede ülün ni'meti. O kendisine çok çok mal verdiğimiz dedi. Ve zaten hatırlarsanız bu Müddessir suresi zaten baştan beri bu. Velid bin Muğire ortada olan bu adam. Mekke'nin zengini, kodamanı ve bu adamı demek ki Allahu Teala orta yere getirmesinin sebebi sadece suçu zengin olmak değil. Ya zalim olması, diktatör olması, para babası olması ve özellikle fakiri, fukarayı gözetmemesi. Evet. Ve zaten Efendimizin Mekke'de ortaya çıktığındaki manzara buydu. Efendimiz'i zaten Hira'ya çıkaran, günlerce Hira'ya çıkaran konu Mekke'deki bu dengesizlikti, bu zalimlikti. Evet.
Allahu Teala bu surede de hemen bu konuya dikkat çekiyor. Yani hem surenin başında dikkat çekti. Şimdi geldi özellikle o var ya, o kendisine mal mülk verdiğimiz adam ve fakiri fukarayı doyurmayan adam. Evet, cehenneme insanları cehenneme götürecek ikinci olay da budur. E zaten dikkat ederseniz ayetler içerileri doğru, içerilere doğru girdikçe Kur'an-ı Azimüşşan'ın kelimeleri değişecek biraz. Ekimus salah ve atüz zekah olacak. Şimdi burada lem neku minel musallin ve lem neku nut'imul miskin buyuruyor ya. Burada e, evet miskinleri doyurmama. Halbuki bu bir yerde özellikle Eraeytellezi suresinde var. Yani birçok surede var. Yani Fecir suresinde gelecek inşallah. Yani fakiri fukarayı doyurmamak, buna teşvik etmek, etmemek, buna engel olmak, Allahu Teala'yı gazaba getiren, peygamber göndermesine vesile olan ve yeryüzünde Allahu Teala'yı hoşnut etmeyen fotoğraf bu fotoğraftır. Yani ben veriyorum size, veren benim. Evet, size veren benim diyor. Birinci surede de öyle diyor. Sizi sadece alaktan yaratan Rabbiniz değil, size kalemle öğreten, bilmediğiniz her şeyi öğreten ve sizin kendim yapıyorum zannettiklerinizi yapan Allah. Burada da evladı da ben verdim sana, malı da mülkü de ben verdim sana ve zaten onu da biliyorsun ve benden artırmanı istiyorsun diye hep bu surelerde bu şekilde geçiyor ya. Aziz ve muhterem müminler, şu olaya dikkat edin. Aslında çok üzülüyorum ben. Niçin biliyor musunuz? Dünyada özellikle yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra milyonlarca insan kurtuluşu sosyalizmde gördü, Marksizmde gördü. Ezilen insanlar, sömürülen insanlar, kanları emilen insanlar. Yani kurtuluşu evet komünizmde, sosyalizmde, Marksizmde gördüler. Kur'an-ı Azimüşşan'ı yani tarafsız ve ciddi bir gözle okusalardı her türlü kurtuluş Allah'ın yolunda, Allah'ın kitabındaydı. Öyle vurgular vardı ki hem de yani benzetmek olmasın elbette sosyalizm gibi değil, Marksizm gibi değil. Yani ama Allahu Teala en azından onlar kadar, kadar gariplerin üzerine dikkat çekiyor. Miskinlerin, esirlerin üzerine dikkat çekiyor. Ve zenginlerin yakasından tutup öyle silkeliyor ki Allahu Teala bu ayetlerde, bu surelerde. İnanınız. Yani Allahu Teala aynen böyle. Bu tabiri kullanıyorum. Allahu Teala yani kendisini müstahni zanneden, O diktatörlerin yakasından tutup öyle bir silkeliyor ki. Sadece Kur'an'da mı? Veya sadece Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti döneminde mi? Hayır. Okuduğumuza göre tarih boyunca böyle. Hazreti Nuh'tan itibaren böyle. İnşallah yeri geldikçe aktaracağız. Dikkat ediniz. Bir insan, bir peygamber ilk ortaya çıktığında, iyi dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'le, Kur'an-ı Azimüşşan'a bir de bu gözle bakın. Bir peygamber ortaya çıktığında ağzından ilk çıkan söz, gelin Allah'a kul olun, fakire fukaraya adil olun, şefkatli olun, elinizi uzatın. Ayeti kerimelerine ilk karşı çıkanlar kim biliyor musunuz? Aynen işte bu Velid bin Mughire'ler. Allahu Teala onların isimlerini çoğu zaman vermiyor. Biraz veriyor da. Ne diyorlar? Dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad erselnâ Nuhan ilâ kavmihi fekâle yâ kavmi ubudullâhe mâ lekum min ilâhin gayruhu innî ehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Biz Nuh'u gönderdik. Ve o da dedi ki ey benim kavmim, gelin kendisinden başka ilahınız ol- olmayan bu Rabbinize ibadet edin dedi. Korkuyorum başınıza kötülükler gelir dediğinde Hazreti Nuh'a kim karşı çıktı? Burası çok önemli ha. Çünkü sadece Hazreti Nuh değil, Hazreti Salih'e, Hazreti Hud Aleyhisselam'a, Medyen'deki yani Medyen'in halkı Hazreti Şuayb Aleyhisselam'a Allahu Teala kelimeleri veriyor. O kadar ilginçtir ki gâlel mele'ü kavmin, gâlel mele'ü min kavmihi. Kavminin ileri gelen kodamanları karşı çıktı. Gâlel mele'üllezîne istekberû min kavmihi. Kavminin ileri gelen müstekbir kodamanları dedi ki diyor, her peygamberin karşısına bunlar çıkıyor. Bu para babaları, tefeciler, zalimler, diktatörler karşı çıkıyor. Niye? Çünkü milletin kanını emiyorlar o anda da ve o peygambere de bu fotoğrafı değiştirmek için, bu toplumun bu fotoğrafını, bu acı fotoğrafı değiştirmek üzere geldiğinden dolayı ne oluyor? Muhterem izleyenlerim, işte hemen onlar karşı çıkıyor. Sıradan insanlar karşı çıkmıyor ha. Böyle zannediliyor ki böyle anlatılırken işte kavminden birileri. Hayır, öyle rastgele birileri değil, böyle birileri işte karşı çıkıyor. Ve dikkat edin, Kur'an-ı Azimüşşan'da da hep bu var. Velem nekû nut'imul miskin. Biz, evet, ikincisi biz, bizi bu sakar cehennemine sokan şeyin ikincisi de, evet, biz fakire, fukaraya yedirmezdik, içirmezdik buyuruyor. Yemek yedirmezdik, yemek yedireni engellerdik. Bu bizi aldı, getirdi, bu cehenneme soktu. Evet. Başka? Acaba başka var mı? Var. Ya cehenneme sokan şey neymiş başka? Bismillahirrahmanirrahim.
Ve kunna nehudu me'al haidin. Biz böyle Türkçe tabirle, Türkçe de değil, dalıp gidenlerle birlikte dalıp dalıp giderdik. Burada da aslında var ya, iyi dikkat ederseniz aziz ve muhterem izleyenlerim, böyle aslında büyük günahlar falan değil ha. Öyle zina yapanlarla iş öyle de değil. Böyle dalıp gidenlerle birlikte dalıp dalıp giderdik. Ha evet, bunu biraz geniş tutabiliriz. Yani biraz yani içine bir şeyleri katabiliriz geniş. Zaten şu Türkçe'de kullandığımız havuz var ya, o da buradan geliyor Allahu alem. Havuz içine dalınan şey. İçine dalınan yere havuz denilir. Dalma meselesi var. Onun için havuzdur. Ve kunna nehudu me'al haidin. O havuza dal dalanlar gibi cumhur cumhur dalıp dalıp giderdik biz. Bura, bunu biraz parçalara ayıralım. Nereden? Kafamızdan ayırmayalım. Bir başka Sure-i Celile'de Mü'minun suresine Rabbimiz şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mü'minun. Muhakkak ki müminler iflah oldular. Felaha erdiler. Peki hangi müminler? Devam ediyor. Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'un. Namazlarını huşu ile kılan müminler iflah oldular. Evet. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridun. Boş şeylerden yüz çeviren müminler felaha erdiler. Dikkat ederseniz o surede de yani zekattan önce geldi bu. Bu uyarı. Yani boş şeylerden yüz çeviren müminler. Lüzumsuz şeylerden yüz çeviren müminler. Yani bizim çocukluğumuzda biz dikkat ederdik. Adam iki sene askerlik yapmış. Allah! Ömür boyu anlatır. Hiçbir şey yok. Ömür boyu anlatır. Dikkat edin, burada haramlardan bahsetmiyoruz. Kötü şeylerden bahsetmiyoruz daha. Ya bir de o kötü haramlara, dedikodulara, gıybetlere gelirsek onlar çok daha şey. Yani adam bakıyoruz. Yani ben bir arkadaşla gidiyorum çarşıdan. Yani dedim ki bir gün arkadaşa, gel sana bir şey söyleyeyim dedim. Şu anda şu çarşıda, bakın pazar yerinde, özellikle bir kapalı çarşıdan geçiyorduk. Hep şeyler, gençler, satıcılar kendi dükkanının kapısında ötekiyle konuşuyor. O ona laf vuruyor, o ona laf vuruyor. Duymuyoruz da. Dedim ki şunların ne konuştuklarını sana söyleyeyim mi? Hayırdır hocam, keramet mi gösterecek? Yok dedim, keramete gerek yok. Ben biliyorum ne konuştuklarını. E ne konuşuyorlar? E ne, sen bana de ki bugün günlerden ne? Ya bugün günlerden pazartesi hocam. E pazartesi ise iyi dikkat et. Bunların hepsi maaş kritiği yapıyordur.
Allah Allah dedi. Arkadaş gerçekten şöyle yanlarına yaklaştı bir şey alacak gibi. Gerçekten öyle. Vay o golü nasıl kaçırdı? Yok o penaltı verilir miydi? Yani karşıdaki dükkan o ona, o ona. Salı günü ise hangi şey konuştuklarını söyleyeyim. Çarşamba gününü söyle, ne konuştuklarını söyleyeyim. Niye? Allah korusun. Bu ümmet şu anda böyle aynen bu ayeti kerimede buyurulduğu gibi ve kunnâ nehûdû me'al khâidîn. Dalıp gidenlerle birlikte dalıp dalıp giderdik buyuruyor ya Allahu Teala. İşte bunlar. Bunda en hafifinden başladım. Ya bir de ya bir de başka bölümleri var ki yani o gıybetler, dedikodular, yani yani günahlar, birilerini çekiştirme, birilerinin haysiyetiyle, şerefiyle oynama, onlar zaten ayrı. Onlar adı üstünde belli haramlar. Buradakiler anladığım kadarıyla biraz daha böyle basit gördüğümüz, lüzumsuz gördüğümüz havuz meselesi var ya, aynen dalıp dalıp gitme işte. Böyle şeyler. Ama tabii aziz ve muhterem izleyenlerim, Allahu Teala bunun şiddetli boyutunu da belirtiyor. Aynı kelimeyi kullandığı yerlere bakıyoruz bazen de Kur'an-ı Azimüşşan'da nedir? Bazı yerlerde Allahu Teala yani özellikle mesela Nisa suresinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve kad nezzele aleykum fil kitabi en izâ semi'tum âyâtillâhi yukferu biha ve yustehze'u biha felâ teq'udû ma'ahum hattâ yehûdû fî hadîsin gayrihi innekum izen misluhum innallâhe câmi'ul münâfikîne vel kâfirîne fî cehenneme cemî'a. Burada Allahu Teala yani özellikle Allahu Teala'nın ayetlerinin yalanlandığı, hafife alındığı, eğlenceye alındığı bir yerde dalıp gitmek. Onlarla birlikte Allah korusun bu tür lakırdılara dalıp gitmek bu ayrı ha. Bu çok çok daha tehlikelidir. Bu böyle üçüncü madde falan değildir ha. Orada nedir? Orada bir görev var. Yani orada yapılacak şey ikidir. Bir, ya derhal değiştireceksiniz orayı. O konuyu değiştireceksiniz, susturacaksınız onları, masaya vuracaksınız, burada böyle şeyler konuşulmaz diyeceksiniz. Yahut da zayıfsanız, güçsüzseniz orayı terk edeceksiniz. Orada bulunmayacaksınız. Dalıp gitmeyeceksiniz. Ve kunnâ nehûdu ma'al hâidîn olmayacaksınız. Haram işlenen bir yerde, zulmeşlenen bir yerde, Allah'ın ayetlerinin hafife alaya alındığı, reddedildiği, inkar edildiği bir yerde bulunamazsınız. Dalıp gidemezsiniz oralarda. Evet. Bu ayeti kerimeyle bugünkü sohbetimizi burada noktalayalım. İnşallah daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.